Soğuk kış günlerinde ısınamıyor musunuz? Doğalgaz faturalarınız yüksek mi geliyor? Kombiniz çalıştığı halde petekleriniz yeterince ısınmıyorsa kombi ve petek temizliğine ihtiyacınız var demektir. Zamanla yabancı maddeler ve kireç birikerek peteklerin su kanallarını tıkar. Su dolaşımı bozulan petekler yeterince ısınmadığından evinizde ve iş yerinizde üşümekten kurtulamazsınız. Profesyonel yardım almak istiyorsanız hemen tufan tesisat nokta com nokta tr adresimizden bize ulaşın. Uzman ekibimiz ve modern cihazlarımızla en kısa sürede size ulaşıp ısınma probleminizi en doğru şekilde çözebiliriz. Öncelikle petek içindeki su tahliye edilip cihazımız tesisata bağlanır. Özel kimyasallarla petek içindeki yabancı maddeler çözülerek temizlenir. Kombi bakımı ve tesisat temizliği yapıldıktan sonra petek havaları ve ısıları kontrol edilir. Eviniz kirlenmeden, ıslanmadan tüm kombi tesisatınızın bakımı tamamlanır. Isınamadığınız halde yüksek doğalgaz faturaları ödemekten kurtulun. Soğuk günlerde sıcacık evinizin tadını çıkarın. yirmi yılı aşan tecrübesiyle Tufan Tesisat. Profesyonel ekibimiz ve teknolojik altyapımızla her zaman hizmetinizdeyiz. Ödemelerinizi nakit ya da kredi kartıyla kolayca yapabilirsiniz. Her türlü sudan problemler için. Tufan Tesisat.